Merhaba arkadaşlar, yeni bir parkur videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ismini bilmiyorum map'in. O map'i oynayacağız arkadaşlar. Şöyle time set'te yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz abi. Hatta game moduna bile geçebiliyoruz. Ama arkadaşlar biz bunları yapmayacağız. Sadece time set day yapabiliriz arkadaşlar. Öyle hani yapmaya çalışacağım. Yani hile yapmamaya çalışacağım. Start game. Evet, let's go. Ay düştüm. Yeniden doğ. Bu arada ilk parkur kolay yalnız. Sonraki parkurları çok merak ediyorum. Hop. Hop hop hop. Bu arada düşersek aşağı ölürüz. O yüzden birazcık dikkatli olursak sevinirim. Parkur bayağı bir kolaymış yalnız. Ah, düştüm. Orada bayağı bir zorlandım herhalde. Double yapacağız orada. Dur. Olmadı. Kaç kere öldüm? 3 kere. Ama kimse yok. Yani, normalde arkadaşlar bu map 2 kişilik fakat ben sadece tek kişi oynuyorum. Yani yanımda kimse yok. Şöyle. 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 Double yaptım. Dur, burada double yapabiliriz herhalde. Double bir yer falan olabilir. Değilmiş. Güzel. Ay çok kötü atladım. Burada doğdum. Şurası kolay. Yaklaşık 5 kere öldüm arkadaşlar. Buralara kadar her şey kolaydı arkadaşlar. Double yapalım. Double yapma. Abi ben burada en çok burada ölüyorum abi. Çünkü abi parkurda geçirmesi çok zor. 6 kere oldu. <laughs> Ya bu da iyi oldu ya. Yeter artık. Şöyle. Dur, yanlış mı gidiyorum lan? Şöyle etrafa bir bakayım. Minecraft videomuz. Ah, double yaptım. Buraya double yapmayacağım arkadaşlar çünkü arkada yakın olacak hiçbir blok yok maalesef. Şimdi bayağı bir zorlu bir parkur olacağına inanıyorum. Bayağı bir zor. Zor. Abi yeter ölmeyeyim ya. Dur, bu son. Bunda da ölürsek videoyu bitirmeyeceğiz. Fakat videoyu durduracağız arkadaşlar. Şu tarafa geçtikten sonra videoyu başlatacağım. Çünkü kolay yerde düştüm. Emeklerim çöpe gitti. Ya da dur, videoyu bitirmeyelim abi. Yani ne gerek var? Şöyle şöyle hızlı hızlı ki videomuz çöpe gitmesin abi derken double yapacağım derken yapamıyoruz. Şuradan double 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 arka arkaya double yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Tamam, basit. Basit basit. Basit abi, basit, kolay. Dur, yanlardan geçelim bir. Öyle bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Olmazsa zaten sıçtık.
Tamam, buraya kadar double. Olmadı. Tamam. Double yapacağız abi. Tamam. Oradan anladım. Tamam, orası kolaymış abi. Oradan double yapacağız. Sonra abi. Sonrası bayağı bir zor. Şöyle. Hop. Sonunda çıkabildim abi. Şöyle. Şöyle. Abi düşmeyelim lütfen. Şöyle. Şöyle. Ha, oğlum korkuyordum. Dur dur, double yapacağız işte. Burada double yapacağız şuraya atlamak için. Blokları o kadar uzak koymuş ki. Ah, yani burası da checkpoint olması lazım herhalde, checkpoint. Tam olarak Allah emin değilim ama şöyle. Hop, kapılar vesaire. Şöyle. Şuraya atlanıyor mu bu arada? Ama ben böyle gideceğim. Siz deneyebilirsiniz fakat ben denemiyorum arkadaşlar. Şöyle. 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 Ay düştüm. Hadi orada doğma. Burada doğdum. Şimdi oğlum nereden gideceğiz? Şuradan mı gideceğiz? Biz nereden gideceğim oğlum ben? Oğlum ben nereden gideceğim? Şöyle mi? Dur. Şöyle gidemeyiz. Yani buradan gideceğiz arkadaşlar. İnşallah geri dönmüyorum. Geri dönmüyoruz inşallah. Yoksa abi ben yandım yani boşuna. Aha, checkpoint daha aldım. Hadi. Kolay. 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 Easy. Oh. Bir checkpoint daha. Yani checkpoint dediğime bakmayın. Checkpoint falan olabilir. Oh. Şöyle, şöyle. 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 Ah. Hadi bakalım. Hadi. Buraya atlayamıyor muyuz? Yani burada görünmez blok var. Game Mode 2'ye almış bizi. Katılan herkese Game Mode 2'ye almış. Yani aslında ben burada yaklaşık 21 kere öldüm. Kıçımı yırta yırta geçiyorum. Bu arada 22 oldu bu arada. Şimdi nereden? Şurada mı? Yoksa şuradan mı? Az kaldı neredeyse düğmeye. Yani fark etmemişim, bakmamışım bile. Allah kahretsin, burası da bayağı bir zor abi. Ama neredeyse butona yaklaştım abi. Dur, şuradandı. Şurası şöyle. Şöyle şuradan. He, double yapalım. Olur mu? Hop. Vay. İşin uzmanı. Aha. Hayır. Dur. En başı orası. Hadi geçtim. Şurası yalnız şaşırtmacı yani hatalı olmuş. Belki de bilerek süs için koymuştur. Hadi burası da son. Ve bitirdim arkadaşlar. Evet. Restart game.
Buraya kadar mı? Bakalım buraya kadarsa şey yapacağız arkadaşlar. Yani buraya kadarsa videoyu bitireceğiz. Galiba buraya kadar. Evet. Buraya kadar değil mi? Evet, buraya kadarmış. Bu şekilde. Dur, tekrardan yeni şeyine girebiliyor muyuz? Dur nerede doğduk? Tamam, tekrardan parkurumuzu yapalım. Sonra da gelelim ve videoyu hızlı bir şekilde bitirelim. Tek bir map'ten oluşuyormuş arkadaşlar. Şu parkuru tamamladıktan sonra videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Şöyle şuradan double. Ah! Şöyle. Hop. Evet. Restart game. Ha. Evet. Demek ki bu kadarmış. Yani başka bir şey yokmuş arkadaşlar. Şöyle çıkıp üzerinden bakayım. Yokmuş arkadaşlar. Neyse, videoyu bitirdik. Arkadaşlar, videomuzu sevdiyseniz like atabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. İlk parkur videosuydu. Gerçekten sizleri seviyorum. Abone olursanız sevinirim. İlk parkur videosuydu. Görüşürüz arkadaşlar.